Aykut kimseye söyleme, zaten ben sildim fotoğrafı. Aa, mezuniyet kıyafetim boşa gitti. Birader sen hayırdır?
O bıçağı götüne sokarım yalnız Hasan.
Bak sen! Ebelik amı.
Birbirlerine girdiler. Dogfight koyuyorum adınızı, yani it dalaş.
Babaanne televizyon izleyebilir miyim? What the fuck man, what the fuck?
Dövdüler. İşkence ettiler. Gene vermedim. Kan kustum. Kırbaçladılar. Ama vermedim.
Çok çabuk tükettik.
Bak şundan diye al bak. Bundan diye bak.
Sağ ol Sevgili teyze.
Çocuk ayakkabı yaz günü. Sanığın otuz beş yıl hapis cezası. Mehmet'i şişlemişler.
Çocuklar on dokuz Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam.
Tüyü bitmemiş Merkür halkı. Bir baba soruyor. Kime kalacak bu vatan?
Senin bileziği bozduruyorsun. Vallahi vermem, yeter artık, hep benim bileziğim.
Değil mi? Hocam çok yiyorum ben ama. Sektir lan.
Kullanmam mı bu bisikleti? Baba kargo geldi. Bana para ver, bana para ver. Peki siviller? İçeride misafir statüsünde iki erkek, bir kadın, iki çocuk olmak üzere beş sivil var. Davulcu! Burada!